Uyumsuz Diyar, adını duyduğunuz en masalsı ve büyülü yerlerden biriydi. Renkli çiçeklerin dans ettiği, konuşan hayvanların şarkı söylediği ve nehirlerin müzik yaptığı bir orman krallığıydı. Ancak bir gün bu masal diyarı aniden solgunlaştı. Renkler ve çiçekler soldu, kuşlar sessizleşti ve ormanın içinde bir krisis belirdi. Ormanın ortasında sevimli bir tavşan olan Pamuk ve yanında cesur bir kuş olan Rüzgar bu değişikliği fark ettiler. Ormanın büyücüsü Zara'ya koştular ve durumu anlattılar. Zara, ormanın renklerini çalan kötü bir büyücü olduğunu ve renkleri geri getirmeleri için bir görev verdi. Pamuk ve Rüzgar, büyülü bir harita ve Zara'nın öğütleriyle donatılarak macera dolu bir yolculuğa çıktılar. İlk görevleri renkli çiçek bahçesine ulaşmaktı. Ancak bahçenin girişinde devasa bir yılan bekliyordu. Yılan, renkleri geri alabilmeleri için bir bilmecedir çözmeleri gerektiğini söyledi. Pamuk ve Rüzgar, bilmecenin izini sürerek renkli çiçek bahçesine ulaştılar. Labirenti geçmek için birbirlerine yardım ettiler ve doğru cevabı buldular. Yılan, onları içeri aldı ve renkli çiçeklerin arasında dolaşarak her birinden birer yaprak aldılar. Sonraki görevleri renkli taş mağarasındaydı. Mağara, parıldayan taşları toplamalarını ve renkleri geri getirmek için kullanmalarını istedi. Pamuk ve Rüzgar, mağaranın derinliklerine doğru ilerledi ve parıldayan taşları topladı. Güneş tepesine ulaştıklarında, ormanın en yüksek noktasındaki ışığı yakalayarak renkleri canlandırdılar. Ancak geri dönerken karanlık ormanda karşılarına çıkan zorlukları aşmaları gerekti. Pamuk'un zekası ve Rüzgar'ın cesareti onları bu tehlikeli bölgeden başarıyla geçirdi. Pamuk ve Rüzgar aldıkları renkli öğelerle Zara'nın yanına döndüler. Öğeleri kullanarak Zara'nın büyüsünü bozdular. Uyumsuz diyar tekrar canlı renklerle dolup taştı. Pamuk ve Rüzgar ormanlarını kurtardıkları için sevinç içinde dans ettiler. Büyülü macera sona erdi. Ancak Pamuk ve Rüzgar bu macerayı paylaşmanın ve birbirlerine yardım etmenin değerini öğrenmişlerdi. Uyumsuz diyar, dostluğun ve cesaretin gücüyle tekrar eski ihtişamına kavuştu. Ve işte Uyumsuz Diyar'ın renkleriyle dolu bu uzun ve detaylı masal böylece sona erdi. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Yeni videolar pek yakında. Yunus'un Dünyası'nda.